Merhabalar arkadaşlar, Sultanın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün pazardan acı biber aldım arkadaşlar. Yıkayacağım, temiz güzel kurutacağım. İçlerini çıkarıp blenderdan, robottan geçirip acı biber yapacağım. Hep beraber yapacağız arkadaşlar. Çok güzel, yemeklere çok yakışıyor. Ben çok seviyorum, çok hoşuma gidiyor. Herkesin yapmasını isterim arkadaşlar. Biberlerimi yıkadım, güzel duruladım. Tezgahın üstünde süzmeye bıraktım. Güzel süzdülerimi alıp içlerini çıkarıp saracağım arkadaşlar. Güzel biberlerim süzdü, kurudu. Ben şimdi aldım. Elime birer tane poşet getirdim. Benim evimde eldivenim kalmamıştı, bitmişti arkadaşlar. Onun için dolap poşeti getirdim. Çok acı, çok yakıyor. İnce ince giyiyorum. Bu arada da evimde muhabbet kuşum var. O da bana cevap veriyor arkadaşlar. Konuşuyor benimle. Eldivensiz sakın yapmayın arkadaşlar. Çok yakıyor. Yanarsınız. Elinize eldiven geçirmenizi tavsiye ediyorum. Çok acı, çok yakıyor arkadaşlar. Biberlerim kurudu arkadaşlar. Şimdi topluyorum. Robottan güzel çekeceğim. Bu işim bitecek. Çok güzel oldu. Çok güzel kurudu arkadaşlar. Mükemmel. Üçüncü günde topluyorum arkadaşlar. Çok güzel güneş vardı. Kurudu. Mükemmel oldular. Şimdi arkadaşlar robottan geçiriyorum. Kalanını da blenderdan geçireceğim. Güzel ayıracağım. Elekten geçiriyorum arkadaşlar. İnce geçeni toz biber yapacağım. Kalanını da pul biber yapacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ayırdım toz biberimi, pul biberimi. Toz biberimi 2 çay kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı da zeytinyağı döküyorum. Karıştırıyorum arkadaşlar güzel. Karışsın her yeri birbirine. Rengi açılsın, güzel olsun. Her yerine lezzeti yetsin diye karıştırıyorum arkadaşlar. Çok güzel oldu, mükemmel. Bilmem görebiliyor musunuz? Biberlerim aynı arkadaşlar zaten. Aynı tuzumu, yağımı buna da ilave ediyorum. Katıyorum. Bu pul biberim. Bunu da aynı şekilde yağ ile tuz ile harmanlıyorum. Güzel, çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu da pul biberim. Şimdi bunları herkese ayrı ayrı kavanozlarıma dolduruyorum ayrı ayrı arkadaşlar. Doldurup kaldırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.